Biraz daha büyütelim. Bugün hamur işine giriştik. Bir gün erkenden giriştik. Yarın da yapacağız çünkü.
Yarın hamur şu, yarın yufka yazacak Allah nasip ederse.
Aynen. Bismillah. İlk önce bir
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
açayım. Deneyeyim. İyi mi olacak, küçük mü olacak?
Bugün kömbe yapacağız. Adıyaman Besni kömbesi. Adıyaman usulü mi bu?
Evet.
Bugün kömbe yiyeceğiz ve ben bilmiyorum, gelin sağ olsun bizim yapacak, Songül yapacak. Kömbe daha önce hiç yapmadım ben. Adı Besniliyim ama hiç yapmadım. Biraz ıspanaklı yapacağız arkadaşlar. Biraz kıymalı yapacağız.
Burayı gösterir misiniz? İsterseniz böyle yağla da açabilirsiniz. Hiç oklava olmadan. Çünkü hamur bayağı bir güzel hamur.
Songül şunun gibi, bunun büyüklüğünde değil mi?
Evet.
Tepsilerde yağlı kağıt daha önce kullanmıştık. Daha bir kere daha kullanalım dedik.
Hı hı.
Poğaçada falan. Bir daha kullan.
Hiçbir şey.
Nasıl? Hamur aslında kalsa biraz da pizza yapardık.
Hı hı, kalır kalır.
Kalır mı? Bir tepside pizza yaparız.
Evet bence kalır.
Hepsini hazırlarız. Marketten geldikten sonra
Bir tepsi bundan, bir tepsi kıymalı yapacağız zaten.
hepsini yapar. Fazlasını buzluğa atarız.
Ha, tamam.
Yiyebildiğimizi çayla yeriz.
Doğru.
Allah nasip ederse.
Aynen.
Rabbim herkesin evini doldursun arkadaşlar.
Aynen.
Yerini doldursun. Yapanlar, yiyip edenlerin. Herkese versin.
Oklava küçük ya açılmıyor.
Bunun büyük getirir mi?
Valla bulursan çok iyi olur.
Dur alım gelin.
Azıcık çek. İçi iyi mi?
İçine ıspanak şey ettik. Kenarına doğru çek son istersen. İçi gayet iyi olmuş Songül.
Hı hı, tamam.
Biraz da koyar mısın şu kenarlarına?
Azıcık daha koyalım o zaman.
Ben bilmiyorum. Bak ben onu ilk defa kömbe ediyorum ben.
Malzemeden çalmayalım.
Kömbe senden. Ben öğreneceğim bugün.
İçinde güzel olmuş.
Ben bugün bu işi öğreneceğim.
Hı hı.
Çünkü börek yaptım ama kömbe hiç yapmadım.
Bir de ıspanak hani hemen nasıl desem soluyor ya.
Hı hı.
Bunu daha çok koyalım. Kıyma olsa da bir şey olmaz da.
Koy. Bol koy öylesi.
Aynen bu hemen.
He, üstüne bir kat kapatacağız değil mi bunun?
Bak istiyorsan ara kat da yapabiliriz.
Yok, ara kat yapma.
3 kat olabilir.
Ha, mayalı hamur ya. Ara kat yapın.
Aynen. 3 kat da olur.
Hı.
Ama tek kapak yapalım diyorsan tek kapak yaparız. Ben sana bağlıyım valla.
Tek kapak yap öylesi.
3 kat da olur yani hiç sıkıntı yok. Başladın mı?
Hı hı.
Şöyle üstüne kapatacağız.
Evet. Ha, kalın açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ver onu bana.
Mesela börek gibi bu da aynı.
Aynen.
Bunun adı da kömbe.
Böreğin kalın hali.
Kalın mayalı hali.
Aynen. Bu kadar.
Ha, bu işlem daha kolay. Mesela acele işimiz olduğu günler gayet rahat bir işlem.
Tamam, tamam bitti. Şimdi keseceğiz, yağlayacağız, fırına atacağız. Bu kadar. Sonradan kesilmiyor. İyi olmuyor yani.
Ha, baştan kes. Çünkü o bir YouTuber arkadaşımda da gördüm de o da bundan.
Evet kesin. Hı hı.
Bugün o aklıma geldi.
Doğru.
Kömbe yaptı kadın.
Hı hı.
Adıyamanlı bir YouTuber arkadaşımız da yaptı.
Doğru.
Ondan önce hoşuma gitti. Biz de kömbe yedik. Hemen kolay olsun dedik.
Bıçak var mı Zeynep?
Kalırsa da pizza yapacağız. Bıçak getireyim hemen. Bu işi çok sevdim ben.
Ay, bu da ikinci tepsimiz.
Ha, şunu şeyden fırın ısındı.
Bak hemen yumuşadı.
Atım onu.
Tamam.
Bıçakla kesim onu. Çınar çekimi gelsen yap. Ben de kesim yapayım. Bu işi sevdim ben. Bir daha bundan yaparım ben.
Aynen.
Kömbe daha rahat bir işim.
Şimdi yuvarlak tepsi yuvarlak olmadığı için tam şey yapmıyor.
Tamam, şu köşeden sıkı kesti şey çeker.
Aynen. Aynen. Yok hiç sıkıntı değil. Bak böyle olsun.
Sorun değil.
Çınar kıymayı verir misin? Kıymayı alalım. Bu da üstü için.
Mürşit abin hep kıymalı yer ama sen.
Hı hı. Hepsini koyma Zeynep abla.
Birazını koy bak.
Tamam.
Çok olursa bir daha yaparız.
Aynen.
Buzluğa atarız.
Nasıl olsa şundan yapacağız mecbur. İş çok arttı çünkü.
Şey kalırsa bir daha ederiz. Kıyma kalırsa. Bak.
Yeterli.
Çoğunluğuna bak. Nasıl azsa biraz çok koy.
Aynen. Bir yayayım bunu.
Bir ay baktın ki yetmiş hepsini koyarsın.
Doğru.
Kenara doğru çek biraz.
O daha çekilir. Açıya buldukça gider o.
Hı hı.
Hamur iyi olmuş ama. Demek un iyiymiş.
Evet. Bunu da yeni almıştık.
İki un, iki unun karışımı.
Bu sabah aldık bunu da.
Güzelmiş o.
Hı hı.
Ya bu ara bulgur yemeği çok ettik ya. Biraz değişik olsun.
Keşke arasına biraz daha yağ koysaymışız. Şu an aklıma geldi.
Neyin? Ispanağın mı?
Hı hı, evet.
Üzerine koyarız, bir şey olmaz. Üzeri yağlı olsun, olsun.
Doğru.
Ha.
Börek ki yağ.
Evet, yağ.
Vallahi.
Yağsız un. Yağ götürüyor.
Börek ki yağ.
Nasıl, iyi mi onun şeyi?
Hı hı.
Şu kenarına biraz katacağız mı? Bir kaşık daha koy. Az geldiyse sen ayarla işi, göz kararı.
Yok, iyi. Hı. Çok da aşırı az değil. Şu ucunu da birazcık.
Koy.
Anam. Döküyorduk az daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok, iyi.
Uçlarına doğru çek yani, sonra uçları güzel olsun.
Şey mi, kıymayı mı?
He, uçlarına gelsin. Yani yağ değsin, kuru olmasın.
Hı hı. Doğru.
Kenarlarına değsin yani.
Ekmeğe biraz erken başladık. Yarın da akşama kadar ekmek yapacağız.
Biz 2 gün ekmek yapacağız.
Hı hı.
Ekmekle günümüz geçecek.
Yok, iyi oldu bu. Şimdi üst kapağını yapayım bunun.
Ben yapsın.
Sen onu kesmeye başla. Çınar çekseydin.
Ben bunu kesip atım. Çınar gel sen kes, çekimi yap da ben kesim yapayım.
Aynen. Evet, böyle. Maydanoz bak koyabilirdik ha.
Ispanağımız iyi kalmış ha. Ha?
Maydanoz da koyabilirdik.
Ha, unuttuk.
Kıymaya. Hı. Ben kimi siz başladın mı?
Neyse ben Hı.
Hı.
Kapağı da yapıldı onun.
Hı hı. Bak hemen yapışıyor. Cıvık bir hamur yoğurduk çünkü.
Sen onu kapat, ben de arkadaşlar bunu kestim.
Tamam. O fırına gidecek.
Çeken olmadığı için <laughs> kapatıp kestim ondan sonra. Şimdi yağlayacağım ben bunun üzerine. Biraz çörek otu atıp su. Arkadaşlar yumurtasını yağını da sürdüm. Üzerine çörek otlarını attım. Fırına atacağım bunu. Arkadaşlar etli kömbe de hazırlandı. Şimdi ben üzerine biraz aynı yağını falan sürdüm. Üzerine çörek otlarını atacağım.
Bak ben de burada yeni bir buluş yaptım.
Bak hamurumuz tek parça kaldı. Onu da ıspanaktan mesela ikiye katladık, böyle pişireceğiz onu da.
Evet. Hı hı.
Ortaya doğru çekeriz sonra onu da.
Tamam.
Onu yağ kullandım ha ben, biliyor musun?
Hı hı.
Ona hiç bırakmadım. Biraz yağ getireyim de ona yumurtayla.
Olsun. Bu hatap gibi oldu ya.
Hı hı.
Hı, tamam.
O da öyle olsun.
Bunu birazcık şey yapmamız lazım.
O da böyle olsun.
Nasıl ortaya getireceğiz? Onu düşünüyorum. Şöyle.
O da öyle pişsin. Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Altına katladığına hiçbir şey olmaz.
Tamam.
O da öyle olsun. Arkadaşlar bizim börekler nar gibi kazılarda. Börek demeyeyim, daha doğrusu kömbe diyeyim. Gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi ben bunu çıkartacağım. Elimde şey olmadığı için kapattım öyle. Gerçekten güzel pişmiş altı üstü. Ben bunu hemen bir beze sarıp kapattım.